Herkese merhaba, ben Sarp Duyar. Son Havadis'in yirmi beşinci haftasıyla karşınızdayım. Bu hafta gündemimiz koronavirüsten arınıyor. Haberler son birkaç haftadır yine eski yoğunluğuna dönmeye başladı. Bu iyi haber mi, kötü haber mi karar sizin. Birinci gündem maddemiz. Bu haftada Yemen'deyiz. bin dokuz yüz on dörde göz kırpan bir gelişmeyle Türkiye'nin bir Yemen cephesi olduğunu öğrendik. Sokotra Adası'nda Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği bir grubun gücü ele almasıyla ortaya atılan bu iddia, hem Birleşik Arap Emirlikleri'nin müdahalesini meşrulaştırmak için bir hamle, hem de gerçekten Türkiye'nin sahadaki varlığından kaynaklanıyor olabilir. Yemen'de yıllardır kanlı bir iç savaş sürüyor ve Libya'dakine benzer bir biçimde büyük güçler buradan besleniyor. Yemen'den gelen habere göre Türkiye, Yemen'de İ H H gibi organizasyonlar yoluyla istihbarat varlığı gösteriyor. Bu gelen haberin kaynağı Birleşik Arap Emirlikleri tarafından fonlanan Arab Weekly gazetesi. Rapora şüpheyle yaklaşmak için yeterli bir sebep bu. Zira bülten okuyucularının bileceği üzere Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye arasında bir süredir atışmalar devam ediyor. Yemen'de Türkiye varlığı gibi bir iddia, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudiler arasında ittifakı sağlamlaştırmak ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin Sokotra Adası'nda yaptığı darbeden dikkatleri başka tarafa çekmek için kullanılıyor olabilir. Nitekim geçtiğimiz haftalarda Suudilerin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği gruplar arasında çıkan çatışma, Yemen'deki Körfez İttifakı'nın da sorumlu olduğunu göstermişti. Türkiye'nin dış politika kararı olarak Yemen'de Libya veya Suriye'dekine benzer bir varlık göstermesi pek mantıklı bir karar olmaz. Çünkü lojistik olarak imkanlar çok kısıtlı. Katar ve Somali'de Türk Silahlı Kuvvetleri üsleri olsa da bu üsler yoluyla yapılacak bir müdahale her şekilde Süez Kanalı'na muhtaç olacak. Mısır'la savaşa yaklaştığımız şu günlerde ise bu çok mümkün gözükmüyor. Yemen'de Türk istihbaratının varlık göstermesi ise başlı başına çok şaşırtıcı bir şey değil. Aynı zamanda güç dengesini değiştirebilecek bir yenilik de getirmiyor. Yemen'deki iç savaş dinamiklerinin de oldukça karışık olması sebebiyle Türkiye'nin kimin yanında durduğu veya duracağı da belirsiz. İddiaların kaynağı olan Arab Weekly gazetesi, Türkiye'nin Müslüman Kardeşler tandanslı Islahat Partisi'ni desteklediğini iddia ediyor. Ama bu parti aynı zamanda Suudilerin desteklediği kanal. Suudilerle ilişkimizin hiç de iyi olmadığını harca alem biliyor. Islahat Partisi'nin yıllardır destek gördüğü Suudileri bir kenara bırakıp Türkiye'den destek alması için Türkiye'nin büyük yatırımlar yapması gerekir. Bu da evvelinde söylediğimiz lojistik sebepler dolayısıyla oldukça zor. Velhasıl kelam, Türkiye'nin Yemen'de bir cephe açma isteği muhtemelen yok. Ama tabii ki istihbarat varlığı göstermesi oldukça muhtemel. İlerleyen günlerde Yemen iç savaşı ile alakalı şeyler okumaya hazır olun. İkinci gündem maddemiz, Libya'dan çılgın gelişmeler.
Atalarımızın sürgün yeri olan Fizan'ın bulunduğu Libya'da bildiğiniz üzere güçler dengesi Sarraj lehine dönmüştü. Sarraj hükümeti Sirte ve Cufra'ya yaklaştı. Ancak bu şehirleri daha alamadı. Bu hafta Mısır'ın darbeci lideri Sisi, Sirte ve Cufra'nın kırmızı çizgi olduğunu ve bunların açılması durumunda Mısır ordusunun sınır ötesi operasyon yapabileceğini söyledi. Ruslardan sonra Mısır'dan gelen bir blöf bu. Gerçeklik değeri olduğunu pek sanmıyoruz. Geçtiğimiz hafta Türkiye'yi ziyaret edecek Rus heyeti de Sirte'yi bahane ederek gelmemiş. Ancak bu bültende hep vurguladığımız üzere sahada kazanç varsa diplomatın yapabileceği pek bir şey yok. Nitekim Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bu hafta Çavuşoğlu ile görüştü. Görüşme sonrasında yaptığı açıklamada Lavrov, Amerika Birleşik Devletleri'ni bir ateşkes için arabulucu olmaya davet etti. Bu çılgın bir gelişme. Mısır'ın blöfü ve Lavrov'un Washington'ın davetinden anlıyoruz ki Haftar bu savaşı kaybediyor. Öncesinde Rusya'nın çabalarını Haftar'a zaman kazandırmak için yaptığını düşünüyorduk. Bu olasılık hala baki olsa da açıklamalardaki keskin değişim Haftar tarafında ciddi sorunlar olduğuna işaret ediyor. Haftar ve Sarraj gibi birbirine zıt iki tarafın Libya'da operasyonel bir devlet kurması oldukça güç. Bu sebeple savaşın bir kazananın olması gerekiyor. Sarraj'ın sahadaki kuvveti ne kadar bilemiyoruz ama eğer kuvveti aldığı zaferlerle kartopu gibi büyürse Libya'da savaşın bittiğini görecek kadar yaşayabiliriz. Öte yandan bu hafta İran Sarraj hükümetini desteklediğini açıkladı. Her hafta değişim gösteren Orta Doğu ittifaklarına yeni bir kaos katmanı ekleyen bu gelişme uzun vadede İran ile işbirliği de getirebilir. Aşağıda tekrar değineceğimiz üzere Kuzey Irak'ta İran ile birlikte operasyon düzenlemekteyiz. Düşmanımın düşmanı dostumdur düsturuyla Suudiler ve Emirliklerin karşısında İran ile daha çok işbirliği kaçınılmaz gözüküyor. Üçüncü gündem maddemiz. Fransız gemilerini taciz mi etti? Paris'ten gelen bir iddiaya göre bir Fransız zırhlısının Libya açıklarında seyreden çirkin gemisini aramak istemesi üzerine Türk fırkateynleri agresif hareketler sergilemiş. Türkiye bu iddiaları reddetse de doğru olma ihtimali çok yüksek gözüküyor. Fransa ve Türkiye Libya'da farklı hükümetleri destekliyor ve bu gerçeğin olabildiğince kanıtlanmamasını istiyorlar. Türkiye'nin Libya'ya askeri ekipman ve danışman gönderdiği biliniyor. Bunların da bir şekilde Libya'ya ulaşması lazım. E haliyle bu iddianın da doğru olmaması için bir sebep yok. Burada yoğunlaşmak gereken şey ise Fransa'nın bu iddialarına destek bulamaması. NATO olayı araştıracağını söyledi. O araştırmadan çıkacak sonuçlar oldukça önemli. Ancak biz Türkiye lehine bir şey çıkacağını düşünmüyoruz. Zira Türkiye Libya'da Rusya'ya karşı savaşıyor ve NATO da Rusya'nın Doğu Akdeniz'deki varlığından oldukça endişeli.
Avrupa Birliği içinde Libya konusunda yalnızlaşmaya başlayan Fransa'nın ne noktada Haftar'ı bırakacağına bağlı olarak Avrupa Birliği'nden Libya konusunda daha net kararlar gelmeye başlayabilir. Avrupa Birliği'nin İrini operasyonuna olan ilgisizliğine ek olarak bu hafta Türkiye Savunma Bakanlığı İtalya ile ortak denizaltı tatbikatı yaptığını açıkladı. İtalya da bu adımla üstü kapalı bir biçimde Türkiye'yle ciddi bir sorunu olmadığını göstermiş oluyor. Dördüncü gündem maddemiz. Merkez Bankamız ilk defa Çin Yuan'ı kullandı. Geçtiğimiz haftalarda Türkiye'nin döviz arayışının bizleri nasıl doğuya götürdüğünü anlatmıştık. Bu hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'ndan gelen açıklamaya göre Çin ile tamamlanan swap anlaşmaları yoluyla ilk defa Çin Yuan'ı kullanıldı. Çin'in son on yıldır ikincil siyasi hedeflerinden biri Yuan'ı uluslararası para birimleri arasına sokmak idi. Dolarla yarışması pek mümkün olmasa da Türkiye örneğinde gördüğümüz üzere ihtiyaç halindeki ülkelerde kullanım sağlanabiliyor. Zannediyoruz bir süre sonra Çin ile imzalanan başka bir swap anlaşması haberi alacağız. Beşinci gündem maddemiz. Kuzey Irak'ta operasyon. Türkiye ve İran, Kuzey Irak'ta P K K mevkilerine karşı hava operasyonu düzenledi. Operasyonun ardından Türkiye'nin Kuzey Irak'ta halihazırda bulunan on üssüne ek yeni birkaç geçici üs daha açacağını açıkladı. Operasyonun ardından Türkiye'nin Kuzey Irak'ta hali hazırda bulunan on üssüne ek yeni birkaç geçici üs daha açacağı açıklandı. Normalde tepki çekecek bu gelişme muhtemelen Batı'nın karışık olduğu bu günlere denk getirilmek istendi. Amerika Birleşik Devletleri'nde hem koronavirüs krizi hem de ülke çapında protestolar olması, Avrupa Birliği'nin de hem virüsle hem de Doğu Akdeniz'le meşgul olması bu operasyon için iyi zamanlama anlamına geliyor. Nitekim Türkiye yalnızca Arap Ligi'nden ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden tepki gördü. Krizi fırsata çevirmek bu olsa gerek. Altıncı gündem maddemiz. Turkcell hisseleri varlık fonuna satıldı. Turkcell uzun süredir anlaşmazlık içinde olan Telia ve Çukurova ortaklığından Türkiye Varlık Fonu sayesinde kurtuldu. İskandinav telekom şirketi olan Telia ile Türk kurucu şirketi Çukurova arasındaki kar dağıtımı gibi konulardan çıkan anlaşmazlıklar sonucu uzun bir süre kurul toplantıları yapılamamıştı. Bu Arap saçı Türk Varlık Fonu ve Rus yatırım şirketi Letter One'ın müdahalesiyle çözülmüş oldu. Şu anda Türk Varlık Fonu yüzde yirmi altı nokta iki hisseyle Turkcell'de hakim hissedar durumunda. Yıllardır anlaşmazlıklarla boğuşan Turkcell'in hisseleri el değiştirme sonucunda yüzde on artış gösterdi. Varlık fonları çoğu ülkede böyle stratejik hareketler için kullanılıyor. Türk Varlık Fonu'nun şeffaf olmayışını eleştiriyor olsak da bu alım kararının doğru olduğunu düşünüyoruz. Turkcell gibi dünya çapında başarı gösterebilecek, kilit önemdeki bir şirketin sorununu özel sektörden alıcılar yıllardır çözemiyordu. Son Havadis'in yirmi beşinci haftasında sonuna geldik. Son Havadis Erkin Ergüney tarafından yazılıyor ve bendeniz Sarp Duyar tarafından seslendiriliyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.